Merhaba. Ee, hikayemizi okuyacağız. Önce cümleleri çevireceğiz. Sonra tek tek kelimeleri söyleyeceğiz her sayfada. En son resimli sözlükle bütün kitaptaki kelimelerin üstünden bir daha özet geçeceğiz. Sonra sorular soracağız. Onlara cevap, onları anlayıp cevap vermeye çalışacağız. En sonunda da full İngilizce okuyacağım. Siz kendiniz çevirmeye çalışacaksınız. This is Saficik. Bu Saficik. Kalemimi takip ediyorsunuz. Neyi çeviriyorsam oraya götürüyorum. She is a ladybird. O bir uğur böceği. She is married to a field rat. Ee, tarla faresi ile evli. She has got two daughters. İki kızı var. She lives in a small village near Manavgat. Manavgat yakınında küçük bir köyde yaşıyor. This bu. Ladybird uğur böceği. Married to. Normalde to e a demek ama burada birine evli değil, biri ile evli anlamında. Field tarla demek, saha, tarla, alan. Burada tarla anlamında. Rat iri fare aslında, sıçan. Tarla faresi field rat. Two iki, daughter kız çocuk, daughters kızlar, kız çocukları. Live yaşamak. Sonunda S var çünkü geniş zaman. He, she, it geniş zamanda S koyuyorduk. In hani içinde, orada, small küçük, village köy, near yakınında. This is Cemşit. Bu Cemşit. He is a field rat. O bir tarla faresi. He likes cheese. Peyniri sever. He has got a long mustache. Uzun bir bıyığı var. Uzun bir bıyığı var. He always dyes his mustache to red. Daima bıyığını kırmızıya boyar. Saficik is a good mother and a hardworking housewife. Saficik iyi bir anne ve çalışkan bir ev hanımıdır. She usually cooks spinach and cauliflower. Genellikle ıspanak ve karnabahar pişirir. She doesn't wear beautiful dresses. Güzel elbiseler giymez. Her husband is not a caring man. Ee, kocası, care normalde dikkat etmek demek. Yani dikkat eden bir adam değil. Yani ilgili bir adam değil. He doesn't earn money. Para kazanmaz.
Field rat, tarla faresi, cheese, peynir, long, uzun, mustache, bıyık, mustache, bıyık, dye, boyamak, always, daima, usually, genellikle, red, kırmızı, mother, anne, housewife, ev hanımı, good, iyi, hardworking, çalışkan, cook, yemek pişirmek, wear, giymek, earn, para kazanmak, care, özen göstermek, spinach, e, ıspanak, cauliflower, e, karnabahar. Karnabahara da benziyor değil mi Türkçesine? Beautiful, güzel, dress, elbise, husband, koca, man, adam, money, para. Cemşit has got a long flute. Cemşit'in uzun bir flütü var. He plays his flute at wedding ceremonies. Flütünü düğün törenlerinde çalar. He spends his time with his friends all the tea house, at the tea house. E, vaktini arkadaşları ile çay evinde, yani çay ocağı diyoruz ya biz, onun gibi çay evinde geçirir, harcar. He always comes home late. Eve daima geç gelir. He and his friend usually spend their times at this tea house. O ve arkadaşı genellikle vaktini bu çay ocağında harcarlar. Cemşit is at the tea house with his friend now. Cemşit şimdi arkadaşı ile e, şeyde, çay ocağında. They are chatting, sohbet ediyorlar, and playing chess, ve satranç oynuyorlar. Cemşit is drinking coffee. Cemşit kahve içiyor. He, she, it. Ne gelir? Is gelir. Ing. Bu ne? Şimdiki zaman değil mi? Am, is, are, bunlardan birini seçiyoruz. Fiile de ing koyuyoruz. Şimdiki zaman oluyor. Ing bizdeki yor eki. Yapıyorum. The waiter is serving tea. E, garson çay servis ediyor. The tea house is not crowded. Çay ocağı kalabalık değil. Bir sürü yeni kelime var değil mi? Long uzun, play çalmak, oynamak, oynatmak. Burada çalmak anlamında flüt çalmak. At the wedding düğün, ceremony tören, spend harcamak, e, spend harcamak, Come gelmek, always daima, usually genellikle, time vakit, zaman, tea house çay ocağı, tea house çay ocağı, now şimdi, with ile, chat chat yapmak, sohbet etmek, play chess satranç oynamak, drink içmek, coffee kahve, waiter garson, serve servis etmek, tea çay, coffee kahve, tea çay, crowded kalabalık. Their kids are in the garden. Çocukları bahçedeler. They are playing the blind man's buff. Körebe oynuyorlar. Bak, am is are'dan are'ı seçti. Niye? Çoğul çünkü. They, onlar. They are with their friends. Arkadaşları ile. Ler, ileler, bir, onlarla birlikteler. One kid covers his eyes with a handkerchief and tries to catch one of his friends. Ee, bir çocuk gözlerini bir mendil ile kapatır ve arkadaşlarından birini yakalamaya çalışır. Saficik isn't at home. Saficik evde değil. She is in the field. Tarlada. She is picking dried cow pat. Kuru tezekleri topluyor. Kids çocuklar, kid çocuk. Garden bahçe, play oynamak. Blind man's buff. Blind kör demek zaten. Man de adam. Kör adamın işte bir şeyleri. Hani kör, kör ebe. With ile friend arkadaş. One bir. Cover üstünü örtmek, kapatmak. Eye göz. With ile hand, handkerchief mendil. Try çabalamak. Catch e, yakalamak. One biri. Friend arkadaş. At home evde. Field tarla. Pick toplamak. Dried kuru. Cow pat. Cow zaten inek demek. Hani ineğin atığı, tezek. Fırfır is five years old. Fırfır beş yaşında. She has got black dots on her dress. Elbisesinin üstünde siyah noktaları var. She doesn't go to school. Okula gitmez. She can't read and write. Okuyamıyor ve yazamıyor. She can go to school next year. Gelecek sene okula gidebilir.
Pat is eight years old. Pat sekiz yaşında. She goes to school. Okula gider. She is very friendly. Çok arkadaş canlısı. All of her friends like her. Bütün arkada bütün arkadaşları onu sever. She can read and write very well. Çok iyi okuyup yazabilir. Five, beş, black, siyah, dot, e, nokta, benek, dress, elbise, school, okul, school, okul, go to gitmek, go to gitmek. Niye S var sonunda? Gider, geniş zaman. He, she, it, t fiilin sonuna S gelir. Read okumak, write yazmak, read okumak, write yazmak. Next year, next sonraki demek aslında, sıradaki demek. Hani gelecek sene. Ondan sonra friendly arkadaş canlısı, friend arkadaş, very well çok iyi, all hepsi. The ground is wet and muddy. Yer ıslak ve çamurlu. She suddenly sinks in the mud. Aniden çamura batar. She can't move. Hareket edemiyor. She can't get out of the mud. Çamurun dışına çıkamıyor. An ant sees Saficik. Bir karınca Safici'yi görür. He goes and tries to pull her out of the mud. Gider ve e, onu çamurun dışına çek çekmeye çalışır. He can't pull her. Onu çekemez because çünkü he isn't strong enough. Yeterince güçlü değil. Mud çamur, muddy çamurlu. Mud çamur. Mud çamur. Move hareket etmek. Wet ıslak. Ground yer. Suddenly ansızın, aniden. Sink batmak. Get out dışına çıkmak. See görmek. Ant karınca. Try çabalamak. Pull çekmek. Pull çekmek. Because çünkü, strong güçlü, enough yeterli. Enough'la eş anlamlı bir kelime vereyim hemen. Enough, sufficient.
Tamam mı? Hemen not alalım. Devam. The ant goes to the village for help. Karınca yardım için köye gider. The tea house is empty. Çay ocağı boştur. Cemşit is there. Cemşit orada. Cemşit doesn't care. Cemşit takmaz. <laughs> Bizim dilimizle önemsemez yani. The ant goes back to see Saficik. Karınca Saficik'i görmeye, görmek için geri gider. Saficik is still in the mud. Saficik hala çamurdadır. The ant can't do anything. Karınca hiçbir şey yapamaz. A cricket sees them and comes for help. Ee, cırcır böceği, bir cırcır böceği onları görür ve yardım için gelir. The cricket and the ant try to pull Saficik out of the mud, but they can't. Cırcır böceği ve karınca Safici'yi e, çamurun dışına çekmeye çalışır ama yapamazlar. Ant karınca, ant karınca, ant karınca. Cricket cırcır böceği, cricket cırcır böceği. Pardon. Village köy. Help yardım etmek. Go to gitmek. Tea house çay ocağı. Empty boş. Az önce kalabalık dedik. Kalabalık neydi? Crowded. Doesn't care önemsememek. Go back geri gitmek. See görmek. Still halen. Mud çamur. Anything hiçbir şey. See görmek. Come gelmek. Help yardım. For için. Try çabalamak. Pull çekmek. Out of dışına. Mud çamur. But ama. A grasshopper appears through a bush. Ee, bir çekirge çalıların arasından görünür. The grasshopper, the cricket and the ant try together. Çekirge, e, cırcır böceği ve karınca birlikte çabalarlar. They pull her out of the mud.
Ee, onu çamurun dışına çekerler. Saficik is cold and in pain. Saficik üşüyor ve acı çekiyor. She's dirty and hungry. Kirli ve aç. She's happy now. Artık mutludur. Because, çünkü she has got helpful neighbors. Yardımsever komşuları var. Yardımsever komşuları var da eşiyle ne yapmayı planlıyor acaba? <laughs> Hemen hikayeyi empati yaparak şey yaptım, okudum. Grasshopper çekirge. Grasshopper çekirge. Appear görünmek. Ee, disappear, appear görünmek. Disappear has the opposite meaning. Gözden kaybolmak. And through arasından. Boş, baş diye de okunur, boş diye de okunur aslında. Ee, aksan farkı olabilir. Ben baş diyeceğim, tamam mı? Çalı. Cricket ee, neydi? Cırcır böceği. Ant karınca. Try çabalamak. Together e, birlikte. Pull out dışına çekmek. Cold. Cold soğuk demek ama üşümek anlamı da var. Burada üşümek. In pain acı içinde. Acı çekiyor. Dirty kirli. Hungry aç. Happy mutlu. Now şimdi, artık. Burada artık anlamında. Because çünkü, helpful yardımsever, neighbors komşular. Şimdi now picture dictionary, then the questions. Okay. Picture dictionary, resimli sözlük. Ladybird uğur böceği. Field rat ee, şey tarla faresi. Cheese peynir. Hair saç. Worker işçi. Dress elbise. Cauliflower karnabahar. Flute flüt. Tea çay. Chess satranç. Coffee e, kahve. Ant karınca. Grasshopper çekirge. Garden bahçe. Winter kış. Face yüz. Bu kadar. Now the questions. Here. Okay. Mark true or false. Doğru veya yanlışı işaretle. Saficik suddenly sinks in the mud. Saficik aniden çamura batar. True.
Saficik lives in a small village near Manavgat. Saficik Manavgat yakınında küçük bir köyde yaşar. True. Fırfır has got black dots on her chin. Fırfır'ın siyah noktaları çenesinde siyah noktaları var. False. Nerede vardı? On her dress. Elbisesinde vardı. The ground is wet and muddy. Yer ıslak ve çamurlu. True. Saficik has got two sisters. Saficik'in iki kız kardeşi var. True. A lion appears through the bush. Ee, şeyde çalıların arasından bir aslan görünür. Hayır. A grasshopper appears. Bir çekirge görünür. Saficik is happy now because she has got evil neighbors. Bak bütün cümle aynı. Atlamıyoruz. Burada helpful dedi çünkü. Şurada helpful neighbors diyor. Burada evil, kötü komşuları var. Saficik artık mutludur çünkü kötü komşuları var. False. Fırfır is six years old. Fırfır altı yaşında. False. Yok. Doğru muydu? Fırfır kaç yaşındaydı? Bir dakika bakayım. Şurada mıydı? Ha, five years old. Evet. Uh, the kids are playing the blind man, man's bath. Çocuklar körebe oynuyor. True. Saficik is cold and in pain. Saficik üşümüş ve acı içinde. True. Şimdi yes or no questions. Evet hayır soruları. Saficik is a ladybird. Is Saficik. Saficik uğur böceği mi? Yes, she is. Evet. Is Cemşit a rabbit? Cemşit bir tavşan mı? No, he isn't. Has Cemşit got a long mustache? Cemşit'in uzun bir bıyığı mı var? Yes, he has. Are the kids with their uncles? Çocuklar amcaları ile mi? Yo, neydi? Kuzenleriyle miydi? Bir daha bakayım. Arkadaşlarıyla mıydı? Ne? Kimleydi? Kids. Ha. They are with their friends. Arkadaşlarıyla. Tamam. No, they aren't. Does Saficik live in a small village near Mardin? Saficik Mardin yanı yakınında küçük bir köyde mi yaşıyor? No, she doesn't. Does Cemşit earn money? Cemşit para kazanıyor mu? No, he doesn't. Does Pites go to school? Pite gidiyordu galiba, sekiz yaşındaydı. Yes, she does.
Şuradan. Does Cemşit always dye his mustache to blue? Cemşit bıyığını daima maviye mi boyar? No, he isn't. Kırmızıya boyuyordu. He doesn't. Uh, does Saficik cook spinach and cabbage? E, Saficik ıspanak ve e, ne pişiriyordu? Cauliflower. Şey, karnabahar pişiriyordu. No, she doesn't. Does Cemşit like cheese? Cemşit peynir sever mi? Yes, he does. And does Cemşit play his flute at funeral ceremonies? E, Cemşit flütünü cenaze törenlerinde mi çalar? No, he doesn't. Nerede çalıyordu? Wedding. Düğünlerde. Wedding ceremonies. Düğün. Düğün buysa gelin ne demek? Bride. Damat, groom. Peki. Does Saficik wear beautiful dresses? Saficik güzel elbiseler mi giyer? No, she doesn't. Peki, hazırsak full İngilizce. Her cümleden sonra durdurup sesli okuyorsunuz ki ne olsun? Speaking, konuşmanız gelişsin. This is Saficik. She is a ladybird. She is married to a field rat. She has got two daughters. She lives in a small village near Manavgat. This is Cemşit. He is a field rat. He likes cheese. He has got a long mustache. He always dyes his mustache to red. Saficik is a good mother and a hard-working housewife. She usually cooks spinach and cauliflower. She doesn't wear beautiful dresses. Her husband is not a caring man. He doesn't earn money.
Cemşit has got a long flute. He plays his flute at wedding ceremonies. He spends his time with his friends at the tea house. He always comes home late. He and his friend usually spend <clears throat> their times at this tea house. Cemşit is at the tea house with his friend now. They are chatting and playing chess. Cemşit is drinking coffee. The waiter is serving tea. The tea house is not crowded. Their kids are in the garden. They are playing the man, blind man's buff. They are with their friends. One kid covers his eyes with a handkerchief and tries to catch one of his friends. Saficik isn't at home. She is in the field. She is picking dried cowpat. <clears throat> Fırfır is five years old. She has got black dots on her dress. She doesn't go to school. She can't read and write. She can go to school next year. Paets is eight years old. She goes to school. She is very friendly. All of her friends like her. She can read and write very well. The ground is wet and muddy. She suddenly sinks in the mud. She can't move. She can't get out of the mud. An ant sees Saficik. He goes and tries to pull her out of the mud. He can't pull her because he isn't strong enough.
The ant goes to the village for help. The tea house is empty. Cemşit is there. Cemşit doesn't care. The ant goes back to see Saficik. Saficik is still in the mud. The ant can't do anything. The crick, a cricket sees them and comes for help. The cricket and the ant try to pull Saficik out of the mud, but they can't. A grasshopper appears through a bush. A gra- the grasshopper, the cricket, and the ant try together. They pull her out of the mud. Saficik is cold and in pain. She is dirty and hungry. She is happy now because she has got helpful neighbors. Hepsine cevap verebildiniz mi? Verebildiyseniz bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.